Türk Deniz Kuvvetleri ve Havelsan olarak hedefimiz her zaman mükemmel ürünler sunmaktır. Şimdi yeni nesil bir savaş yönetim sistemi olan Advent'i sunuyoruz. Türk Deniz Kuvvetleri'nin çeşitli platformları için geliştirilen tamamıyla entegre bu sistem, aynı zamanda ölçeklendirilebilen açık mimari yapısıyla müttefiklerimiz için de özelleştirilebilir. Farklı mimarideki silah, sensör ve elektronik sistemlerin entegre edilmesiyle durumsal farkındalık ve karar verme süreçleri daha etkin ve hızlı bir hale getirilmiştir. Bütünleşik veri linkleri aracılığıyla taktik resmin dost unsurlara yayılması kolaylaşmıştır. Etkili ve tam otomatik bir savaş yönetim sistemi olan ADVENT, hız konusunda eşsizdir. Advent'in genel özellikleri ve mimarisine daha yakından bakalım. Tüm ticari donanım ve yazılımlar sisteme entegre edilebilir. Advent'i eşsiz kılan en önemli unsurlardan birisi de Araştırma Merkezi Komutanlığı mühendislerince geliştirilen Geneware ara katmanıdır. Bu katman sayesinde tüm uygulamalar ve servisler güvenli ve sorunsuz bir şekilde kurulup işletilebilir. Angajman planlaması ve icrası modern savaş kaynak tahsisi algoritmalarınca yerine getirilir. ADVENT, deniz harbinde en iyi sonuçları almak için kural bazlı karar destek sistemini kullanır. Ayrıca hızlı ve sorunsuz bir bilgi değişimini sağlayan ağ destekli yetenek özelliğinden faydalanmak amacıyla tek platform yerine görev kuvveti odaklı bir mimariye göre tasarlanmıştır. Görev kuvveti veya grubuna geniş bir koruma ve optimum angajman planlama ve icra kabiliyeti sağlayan müşterek angajman yeteneğini kullandıracak şekilde geliştirilmiştir. ADVENT, birden fazla sayıda aynı veya farklı tipte NATO ve milli taktik veri linkini çalıştırabilmektedir. Deniz Kuvvetleri platformlarında her tip kabin, konsol ve elektronik kart kullanılabilir. Bunların farklı mimariler kullanmaları ya da iletişim dilindeki farklılıklar ADVENT açısından önemsizdir. ADVENT, Geneware'ın gücüne dayanarak bu farklı mimarileri ortak hedefe hizmet edecek şekilde bütünleştirir.
Taktik resim derleme, durum sergileme, muharebe, harekat, benzetimler, tehdit değerlendirme, kayıt ve analiz servisleri uyum içinde çalışır. ADVENT açık mimari bilgi işleme ortamı kusursuz işlevsellik sunmaktadır. ADVENT, üzerinde çalıştığı platformların kusursuz görevler yapmasını sağlar. Bütünleşik veri linkleri aracılığıyla dost unsurlar arasındaki iletişim, filo büyüklüğünden bağımsız olarak güvenli bir şekilde kurulur. Advent'in gelişmiş mimarisi sayesinde düşman unsurlara çok hızlı hücumlar gerçekleştirilir. Tehditler, kendi birliklerimize tehlike oluşturmadan önce ortadan kaldırılır. Savaş yönetimi hiç bu kadar kolay olmamıştı. ADVENT, namına uygun bir şekilde gelişmiş bir yapıya sahiptir ve rakip tanımaz. Araştırma Merkezi Komutanlığı ve HAVELSAN, geleceğin savaş yönetim sistemini Advent'i geliştirdi.